Ramiz Karaeski de Cengiz'e güvenmişti şefim. Ezel de Eyşan'a güvenmişti ama sırtından bıçakladı.
İnşallah Eyşan olmamışımdır.
Ben de dün sırtımdan bıçaklandım. Ama bu sırtımdan bıçaklanmayı da kırmızı takımda kazanarak mavi takıma göstermek istiyorum.
Bugün günlerden burgerler.
Kapalı hamburger.
Sergen.
Esra ablayı seçiyorum.
Sloppy Joy, Tolga ve Metin.
Islak hamburger.
Düello yapalım mı?
Islakta mı?
Evet. Ver ver.
Kıvancı verecektim.
Ben ıslak yapmam.
Tamam.
Ben.
Tanya'yı veriyorum.
Dilara ve Tanya. Balık burger.
Ver beni, ver ver ver.
Valla sen git.
Olur.
Kıvancı seçiyorum.
Hiçbir şey yapmam. Söylüyorum sana.
Barış bunu egoya çevirme ya.
Yok ben istiyorum diyorum. Ver. Yarışalım ya.
Ben Ayaz'ı seçiyorum.
Ben bu saatten
Yapma Barış, sen bilirsin. Allah'ım hareketlere.
Balık burger. Ayaz ve Kıvanç.
Künefede yendi beni. Ben de onunla yarışmak istiyorum.
Bak çocuk.
Tahsin işine bak.
Tavuk burger, Tahsin ve Alican. Vejeteryan, Barış ve Cemre. Cheeseburger, Eren ve Batuhan. Hamburger, Hasan ve Barbaros. Dersimizin konusu burgerler.
Mutlaka ve mutlaka ekmekle başlayın.
Bakalım en iyi burgeri kim yapacak?
Köfteye gel, burgere gel.
Mükemmel bir burger yapın.
Bunu merak ediyorum.
Mutlu değilim. Hiçbir işim yolunda gitmiyor. Kazanamam büyük ihtimalle.
Aa, aa.
Bu sene beni yenemeyeceksin.
Yok, onuncu galibiyetim seninle olacak.
Hem takımı almıyorlar hem de en zor burgeri veriyorlar. Anlamadım ben bu saçmalığı.
Sana çok güveniyor.
Tahsin sen var ya sen benim kalbimi çok kırdın kardeşim. İncindim.
Ben onun gönlünü alırım.
İncinmiş.
İnşallah herkes kazanır bir bu kaybeder.
Hala daha bıdır diyor. Barış'ı şimdi içeride yakalayacağım.
Evet, şov başlıyor. Biz yeriz.
Biz razıyız.
Maşallah.
Bonkör.
Tanya mükemmel gözüküyor Tanya.
Görüyor musun? Ben bu Barış'ı...
Dilara başarsana ya.
Vay anam vay.
Beni yanılttın. Yanılmış olmaktan dolayı son derece mutluyum.
MasterChef Türkiye All Star on altıncı haftası. İlk takım oyunu. Kazananı...
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.